Rahmetli Abdurrahim Karakoç ne güzel söylüyor. Ellerin yurdunda çiçek açarken bizim ile kar geliyor kardeşim. Bu hududu kimler çizmiş gönlüme? Dar geliyor, dar geliyor kardeşim. Evet, biz devletimize sınır çizebiliriz. Ama şu gönlümüze sınır çizemeyiz. Çünkü tarih bize bunu emrediyor. Allah bize bunu emrediyor. Bu gönlün içinde Suriye'de, Irak'ta, Myanmar'daki, Türkistan'daki mağdur kardeşlerimiz de vardır. Bosna'daki, Afrika'nın ve Avrupa'nın dört bir yanındaki mazlum kardeşlerimiz de var. Milletimiz bunca saldırıya rağmen hala dimdik ayakta ise gönül sınırlarımızın içindeki yüz milyonlarca kardeşimizin duası, sevgisi, teşviği sayesindedir. Hem kendimiz hem de gözünü ve gönlünü bize çevirmiş kardeşlerimiz için güçlü olmak, güçlü kalmak zorundayız. Türkiye yıkılırsa sadece bir ülke yıkılmış olmaz. Nasıl dua ediyorlar biliyor musunuz? O 15 Temmuz gecesi yapılan dualar çok enteresan. Dün akşam anlattım. Medine'de bir Müslüman kardeşimiz, Suudi değil, Türkiye Cumhuriyetler'de. Televizyonda izliyorlar. Ne zamanki iş tersine dönüyor, döndükten sonra kalkıyor oğluna diyor ki, oğlum ne kadar param var? Şu paralarını al gel. Anne diyor var. Al gel. 92 yaşında bu anne. Getiriyor paralarını. Valizde de var diyor. Onu da al gel. Oğlum eğer o gece onlar diyor Türkiye'de başarılı olsaydı biz her şeyimizi kaybederdik. Sen şimdi git Ravza-i Mutahhara'da, Kabe'de bu paraları oradaki fakir fukaraya dağıt. Kardeşlerim, hep görünene bakmayın. Bir de bu işin görünmeyen boyutu var. Bu millet seviliyor. Çok seviliyor. Ama biz de tüm dünyadaki ümmeti çok seviyoruz.